G T S iki Mini. Amazfit'in G T S iki Mini akıllı saati, ultra ince ve hafif tasarımı ve AMOLED ekranıyla öne çıkıyor. Kutu içerisinde bir adet manyetik şarj adaptörü bulunan G T S iki Mini, on dört günlük batarya ömrüyle daha uzun süreli kullanımlara olanak sağlıyor. G T S iki Mini akıllı saatinizi Zepp uygulaması sayesinde Q R kodunu okutarak kolaylıkla telefonunuzla eşleştirebilir, sağlık ölçümü ve tüm antrenmanlarınızı anlık olarak inceleyebilirsiniz. yetmişten fazla spor moduyla her koşulda analiz yapabilen Amazfit G T S iki Mini, sporcuların gündelik kullanımı için eşsiz bir yardımcı konumunda yer alıyor. G T S iki Mini, gelişmiş algoritmasıyla kadın döngüsü takibi yapmanın yanı sıra sağlık verilerinizin detaylı analizini yaparak size bir sağlık skoru belirler.